Ayva reçeli ile başlayacağım. Malzemeleri gelsin. Ayva reçeli aslında kolay görülen zor tariflerden bir tanesidir. İki tane dikkat etmeniz gereken önemli püf noktası var. Bunlardan birisi şeker oranı ayva ile aynı hacimde olacak. Yani ayvalarınız böyle bir karıştırma kabını silme dolduruyorsa şekeriniz de yine aynı şekilde silme olacak. Ben şimdi göz kararı şekeri ilave ettim. Ayvaları da ona göre arttıracağım, azaltacağım. Hiç fark etmiyor. Bunu istediğiniz şekilde on kilo, yirmi kilo da yapsanız oranımız aynı. Eşit miktarda, daha doğrusu hacim olarak eşit hacimde ayva ve şeker kullanıyoruz. Malzemelerin içinde vişne suyu, biraz su, kesinlikle limon suyu, bu kırmızı rengini daha da baskın hale getirsin diye birkaç tane hibisküs kullanacağım ve lezzetli aroması ayva reçeline çok yakışıyor diye karanfil. Çekirdeklerini de ayırmayı unutmayın. Onlar da güzel bir kıvam ve renk verir. Peki ilk olarak işe nasıl başlayacağız? Ayva çok hızlı kararır. Dolayısıyla soymaya başlamadan önce hemen bir karıştırma kabına limonlu su hazırlamanız gerekiyor. Karıştırma kabımı yakınıma alıyorum. İçine suyunu ilave ediyorum. Hemen buradan bir tane limon alalım. Bu arada ayva reçeli yaparken eldiven kullanmayacağım çünkü gerçekten işim çok zorlaşıyor. Direkt çekirdekleriyle beraber limon suyunu hemen suya ilave ediyorum. Sonra aynen bu şekilde içine bırakıyorum. Bunu da burada saklayacağım. Neden? Kabuklarını en son soyacağız. Çekirdeklerini çıkartırken orta bölümünü hemen gösteriyorum. Bu arada bıçağınızı da limonlayın. Kerevizde de aynı işlemi yaparsanız çok daha güzel olur. Bıçağımı da limonladım. Ayvamı ortadan ikiye kesiyorum. Kabukları hala üstünde. Özellikle tatlı yaparken buna çok dikkat edin. Kestiğim kısmı ilk olarak limonladım. Buna rağmen bile kararma olacak, göreceksiniz. Bir tane tatlı kaşığı ile ortadaki çekirdekleri çıkartıyorum. Aldıktan sonra da hemen limonumla, tatlıda da aynı böyle yapın, İçini ovuşturuyorum.
Şimdi buradan ne yaptık? Çekirdeklerimiz var. Onları da alalım. Direkt küçük bir kaba alıyorum. Hem bağlayıcı özelliği vardır bu çekirdeklerin hem de renginde çok etkendir. Hiç çekirdek atlamayalım. Sıra geldi soymaya. Şu kısmını da ve bu kısmını da mutlaka alacağız. Kabuklarını soyuyorum. Küçük bir bıçakla sert kısımlarını ve mutlaka şuradaki sert kısmı hem ayva tatlısı hem de reçeli için geçerlidir, alın. Aynen böyle sert bir kısım çıkacak. Bakalım başka yok. Şimdi bunu doğrayacağız. Fakat doğramadan önce de yanımda limonlu suyum var. Hemen batırıyorum. Ben genelde bütün ayvaları soyar, burada hazır tutar, en son doğrarım. Ama burada size söz verdiğim için tüm tarifi detaylı olarak göstermek istiyorum. Bıçağım da limonlu. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Reçel böyle biraz iri taneli olur bence. Ben öyle tercih ederim. Doğradıktan hemen sonra yine limonlu suyun içine alıyorum. Ben şimdi hızlıca dört adet ayvamı reçel olması için hazırlıyorum. Ayvalarım hazır. Tam bir kase ayvam oldu. Başlarken ne söylemiştim? Aynı hacimde. Unutmayın, kilogram hesabı değil. Aynı hacimde şekerim de hazır. Peki şimdi ne yapacağım? İlk olarak ayvalarımı haşlıyorum. dört adet ayva için size gösterdim. Büyük bir tencere kullanıyorum. Çünkü ayva kabaracak, yükselecek, köpüklenecek. O yüzden mutlaka siz de büyük bir tencere kullanın. iki su bardağı suyumu tencereme ilave ediyorum. Bu özel bir sırdır. bir su bardağı vişne suyumu ilave ediyorum. Şuradan şöyle üç dört adet karanfil içine attım. Ayıkladığımız ayvanın çekirdekleri hepsi içine gidiyor. Bunları normalde küçük bir sargı bezinden hazırlayıp bir bağlayıp güzel bir torba kese de hazırlayabilirsiniz. Ama benim hep böyle daha çok işime geliyor. Şöyle birkaç tutam da hibiskus ilave ediyorum. Bu hem güzel bir ekşilik verecek hem de aynı zamanda renginin kıpkırmızı olmasını sağlayacak. Şimdi tencerenin içine ayvaları gönderiyorum.
Tam beş dakika kaynatacağız. Yani süreniz şimdi başlamadı. Kaynamaya başladığı anda beş dakika tutacaksınız. Sonra mı şeker ilave ediyoruz? beş dakika sürem doldu. Şu aşamada bile vişne suyunun ve diğer malzemelerinin ayvaya etkisini görebilirsiniz. Şimdi içine şekerimi gönderiyorum. Şeker tamamen eriyene kadar başka hiçbir şey yapmayacağım. Limon suyunu şeker tamamen eridikten sonra ilave edeceğim. Limon suyu da reçelinizin çok daha hızlı kıvam almasını sağlar. Bu arada yeri gelmişken hatırlatmak istiyorum. Bugün hiç hatırlatma yapmamışız. Sürprizli programlar tam gaz devam ediyor. Sanıyorum ülkenin büyük bir kısmına hediye gönderdik ve göndermeye de devam ediyoruz. Bu hediyeler sizin olsun istiyorsanız programı baştan sona eksiksiz izliyorsunuz. Sağda solda herhangi bir köşede size bir kod veriyoruz. O kod ile beraber Instagram gülşahşen nokta com nokta tr'deki ana sayfadaki son paylaşımın açıklama kısmını okuyun. Gerekeni yapın. Ben ise yorumlarda sizi bekliyor olacağım dedim. Bugün ne dedik? Yılbaşına yaklaşıyoruz. Kıyafetimiz, makyajımız bile ona uygun. Aralık ayı boyunca sürpriz kampanyalar yine bu programda tariflerle beraber sizi bekliyor. Bu sürpriz kampanyalardan da faydalanmak istiyorsanız yine programı reklamlar dahil izleyin. Size ipucu vereyim. Bugün programda bir tane bomba bir sürpriz yine sizi bekliyor. Hediyemizin dışında. Hepsini hatırlattım. Her programda böyle iki üç hatırlatma özellikle yapıyorum. Çünkü biz görmedik, kaçırdık diyenler oluyor. Bu hatırlatmalar tamamıyla sizin için. Şeker tamamen eridi. Bütün su oranı ortaya çıktı. Bu arada ayva reçeline neden su ilave ettik? Diğer meyvelere etmiyoruz. Çünkü ayva daha az sulu bir meyvedir. Eğer su ilave etmeseydim ayvaya çok katı bir reçelim olurdu. O da pek hoşunuza gitmezdi. Yani bir kayısı, bir vişne, bir çilek gibi değil. Hiç duydunuz mu bilmiyorum ayvanın suyunu içtim diyeni. İşte o sebeple ayva reçeline su ilave ettim. Şimdi limon suyumu ekliyorum. Hem koyulaşmasını sağlayacak hem de şekerlenmesini engelleyecek.
Bakın hızlı bir şekilde kıvam almaya başladı. Bu şekilde sadece otuz dakika ocağın en küçük gözünün en kısık derecesinde reçelimi karıştıra karıştıra pişirmeye devam edeceğim. Bu işlem arkada devam edecek. Reçel hazır, otuz dakikası doldu. Ocağın altını kapatıyorum ve size kıvamını göstermek istiyorum. İlk kapattığınızda kıvamı bu şekilde olmalı. Karıştırırken hafif ağırlığını hissedeceksiniz ve kapamadan önceki kıvam bu. Hatta bir de yemek kaşığıyla göstereyim ki tam net olsun. Bakın şöyle bir kaşık aldım, diğer kaşığa aktarıyorum. Kıvamı suyundan da alalım. Aynen bu şekilde olacak. Peki neden? Çünkü soğuduğu zaman koyulaşacak. Hemen sorular geliyor. Ne kadar koyulaşacak Gülşah? Son halinde rengin nasıl olacak? Ben evde yapmıştım, hemen getirdim. Detaylı görmenizi istiyorum. Önce size soğuduktan sonra bir gün sonraki halini, rengini bir göstereyim. Hemen servis tabağına alacağım. O arada da görün. Bakın şöyle tam jöle kıvamında, ne çok katı ne de çok cıvık. Şimdi son hallerini, servis hallerini size gösterdiğime göre hızlıca reçelimi kavanozlayacağım. Dikkatli bir şekilde temiz cam kavanoza kaynar sıcaklıktaki reçelimi alıyorum. Şöyle tekrar bir görün kıvamını. Bu çok soruldu. O sebeple üzerinde çok fazla durdum. Tahmin ettiğim kadarıyla reçel yaparken birçok problem yaşanıyor. Umarım bugün hepsini sizin için çözmüşümdür. Hiç kullanılmamış sıfır bir kapak. Önce etrafını güzelce temizliyorum. Kapağımı kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Şimdi hızlıca bütün kavanozları hazırlayacağım. Akabinde de ne mi yapacağım? Kıvamıyla, rengiyle damak çatlatan ayva reçelim de hazır.